Evet arkadaşlar, bugün EMİRALİ ile video çekiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
%100 telefondan konuşmuyoruz.
Evet, %100 konuşmuyoruz bu arada.
Doğal ses.
Evet, doğal sesten konuşuyoruz.
Gluk gluk.
<laughs> EMİRALİ ne diyorum? Şimdi arkadaşlar.
Minecraft oyna. Ben oynayacağım Minecraft. Ben oynamayı biliyorum.
CS oynayalım mı? Gel. Gel CS oynayalım.
Hayır CS tamam oynuyorum, bekle dur.
Evet arkadaşlar, şimdi EMİRALİ'yi bekleyeceğiz. Şu koltuğu koyalım.
Hadi.
EMİRALİ.
Koş koltuğu.
EMİRALİ %100 sesimiz gerçek sesi gibi gelecek. Haberin olsun.
CS.
Ama keşke kameralı çekseydik.
Star'ımı aç. Yok. Iron. Yok. Şu siteyi kapatayım mı?
Yok ya. Steam'i kapat.
Bunu da kapatayım.
Kapatalım. Onu kapatmasaydın keşke.
Burada var ki aynısı.
Hatta biz bunu yapmayalım. Şundan da şuradan da çıkalım. Şuradan Steam'den çık. Duruluyor. Steam kapatılıyor. Başka ne yapalım?
Aga ben bir şöyle.
İki kere tıkla bak, böyle hızlı hızlı. Arkadaşlar EMİRALİ çıldırdı galiba.
Oyun bozuldu. Agudikum gidin.
Evet. Oyun açılıyor. Oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Şu anda bir sunucuya giriyoruz.
Ah, Creeper'lardan nefret ettiğim için şu götü sayı.
Şu A'yı silsek mi ya biz?
50. 50 kaldı. Seni döverim. Dövme işim başladı.
Evet. Arkadaşlar dövdü.
Bilgisayar sallanıyor. 67'de kaldı. Bak döverim seni. Bak hareket et, döverim. Döverim. 8.
O seni duymuyor ki.
Ne?
Duymuyor seni.
Nasıl?
Duymazdan geliyor.
Kim?
O oyun.
<laughs>
Oyun sen duymazdan geliyor.
Evet.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Benim kanal.
Emre'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Yoksa çıldırıyor.
Aa, burada 70 kişi var.
Hadi girelim. Çok oyunculu oyuna bağlanılıyor. Emre, ben oynayayım mı?
Ha?
Ben oynayayım mı?
Aga ben de oynayayım.
Tamam. O zaman ben ekran kontrol edeyim, sen V, A, S ve D ile oyna.
Biraz. Ben bunları kontrol edeyim, sen mouse'u. Ben çünkü mouse'u kırabilirim. Sinirden.
Evet şu an arkadaşlar bakın.
İlk defa gerçek Minecraft oynuyorum. Tabii.
Ay ay ne yapıyorsun?
Misafir çocuğu söylüyor.
Arkadaşlar burada bir çocuğu bıraktık. Çocuk güldürüyor.
Aha.
Oğlum Yağız TR. O lan çekme çekme çekme.
Buraya gel. Gel al.
Çekme la.
Lan.
Çekme la. Aa, Poyraz zannettim.
Al al al.
PvP'ye gireceğim.
Ben de ya. Ben oynayacaktım hani klavyeden.
Ya yapma.
Nasıl vuruluyor?
Yapma, ayağın kalacak yavrum, yapma.
Ay. Bu. Orada dövüşebiliyor muyum?
Adile şuna bakar mısın? Bizim videomuzu bozuyor da.
Buraya girmiş. Ay gelmiş. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Ne?
Aga PvP'de kimse yok ki. Sansür değil verdiği için kendine yazdım.
Kendim yazdım. Aa, Allah, market mi? İnternet market mi? Burası yok. Parkura girelim.
Aga PvP oynayacaktım ben. Aga versene.
Ben oynayayım mı? Ya oğlum yap.
Aga klavyeyi bana ver.
Tamam. Ha, mouse'u ben alacaktım hani.
Ha tamam. Ben.
Oğlum biz kavga etmeye başladık ama. Space, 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 space. Arkadaşlar Emre'yi çok oynamayı bilmiyor.
Yukarı çevir, yukarı. Aga ya.
Aga ben oynayayım mı? Bu parkuru ben oynayayım, sonra diğerini sen oyna.
Aga o zaman ben klavyeye geçeyim. Ay sen mouse. Ben mouse'a geçeyim.
Aha.
Tamam. Heh.
Öne dön. Öne, öne, öne. Sağa dön.
Aha bak böyle tutacaksın. Mouse hareket etsene. Aga bak böyle hareket edeceksin.
Sen eski. Hadi bakalım arkadaş.
Lan. Aga yanımıza ışınlandı adam. Hı. Bak atla.
Adam hileli ki.
Hadi atla atla atla.
Emre'li ben mouse basacağım.
Ha oraya mı? Aga ver ya. Hani ben mouse'tum?
Tamam la, hadi al mouse'u. Şuraya dönelim. Emre şuraya dön.
Ne oldu?
Öldük.
Hayır. Aga dur.
Aga aga aga.
Lan mouse.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi.
Bu videoda arkadaşlar kamerayı açabilirsem açacağım.
Aga. Hayır. Heh.
Telefon lazım onun için. O yüzden bir like atıp abone olmanız gerek.
Hadi aga. Oha.
Kanka blok yapalım. Alt.
Blok mu?
Ha.
Koyulmuyor ki hiçbir şey, bak kırılmıyor.
Ha.
Kırılmıyor bak.
Aga parkurdan çıkalım, bu çok zor.
Ben yapabilirim bak. Ama mouse'u yanlış çevirdiğin için. Obalay. Obalay.
Ya öleceğim. Ha, ölmedi.
Arkadaşlar ben çok proyum. Ben çok proyum. Zengin olduk le. Next level. Next level. Oha.
Oha ama.
Yuh ya yani, yuh yani. Yuh yani, yuh yani, yuh yani. Adam hile yapıyor.
Ya
Oha. Ben buradan oraya.
zıplama iksiri olsa keşke. Aga. Aga dur. Ekranı çok aşağı tutma. Ölürsün. Neden aşağı tuttun?
Al oğlum ya.
Ya nasıl zıplamadı?
Zıplamadı.
Hile bu arada.
Sahte balçık.
Hmm.
Sahte balçık koymuşlar. Acaba buradan buraya atlayabilir miyim?
Adam hile bulmuş. Oyundan çıka çıka başka yerlere ışınlanıyor.
Adam harbi hile.
Oh!
Allah. Oh, hadi burası hadi zıpla.
Evet çıkalım, PvP'ye girelim. Aga ben PvP çok güzel.
Sen PvP çok mu güzel?
Ha.
Kanka dur ben şunu bir...
Aga ben Dream'i yeniyorum.
Ne?
Yusuf T ile savaşırım, onu da yenerim.
EMİRALİ gaza geldi.
Aga harbiden Yusuf T ile savaşıp yenerim ki.
O bitirdi. Sen PvP nerede şu an?
Abi.
Ha.
PvP bulamıyorum.
PvP burada ya.
Burada mı?
Hayır o parkur bu.
O benim sen. Bu benim gözümün üstü.
Çakılır mısın lütfen? Dur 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 dur.
Ne? Heh.
Ya valla PvP yokmuş ki.
Hayır. Delireceğim lan. Neden PvP yok?
Hızlı kazma zamanı.
Kazma madenci bölümüne gir.
Madenci mi?
Aha.
Madenci bölümü.
Nerede? O vardı ya. Aga şuna girsene, hani senin savaştığın yer.
Savaştığım yer.
Videoda.
Ha o zaman bir çabaya girmem lazım ben.
Hı.
Ben orada savaşırım.
Yani Java çok iyi ya.
Evet.
Java güzel. Aa bak burada sunucular varmış. Bu sunuculara girer mi?
Olur.
Hala Türk hadi. <gasps> Türk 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 bak Türk ya, dünyam yazıyor ya.
Ha.
Türk anlamına geliyor.
Oh.
Türk Türk Türk.
Bunu sen alamıyorsun.
Space space.
Space spam yapıyoruz arkadaşlar.
Aga, o gür.
Spam space yapıyoruz. Allah.
Aga savaşacağım ver. Adam var.
Allah.
O!
Allah adam EMİRALİ ne yapıyor?
Adam hileymiş.
Aa, bu İngilizmiş ya. Emre sana şey gideceğim.
Aga dur, gürzü alsana.
Teşekkür ederim kanka.
Ya. Yeniden.
EMİRALİ sen savaşamıyorum.
Aga dur, ben klavyeden oynayabiliyorum aga. Yürüsene. Sen yürü.
Oğlum kaç. Kaç, bu bizi öldürecek.
Aga.
Onların yanına niye gidiyor?
Aga ben kasılalım hadi. Aga hayır hayır su var. Heh. Mas. Aga ne yapıyorsun? Neden sürekli? Aga! Ha, aga dursana.
<laughs> Oğlum ölüm dedik.
Aga ne yapıyorsun? W ile neden S'ye basıyorsun? Heh. Sabit tut.
Abla benim istedi. Bunu kesin bu
Arkadaşlar EMİRALİ oynamaya başladı vallahi biraz.
Çabuk gel. Beni dövüyor.
Aga envanteri aç.
Abla bunu dövüyor.
Ya.
Tıkla tıkla tıkla.
Lan. Mouse çıkmasan be. Heh tamam. Tekrar envanteri açsana. Şey yapacağım. Adım. Aram. Dokunma.
Dokunma dokunma dokunma. Kaç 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 arkadaşlar, haram.
Aha.
Arkadaşlar haram bulduk. Haram değil bu. Bunlar gene haram bak, gene haram.
O kırmızı gözlü koyun oluyor bak.
Kırmızı gözlü koyun.
Aga envanteri aç. Çalışma masası yapacağım.
EMİRALİ 4 tane yaptım bu arada.
Yo.
Yeah.
Kapatalım. Aha.
Elimle.
Aga. Çalış. Lan heh. Lan oğlum unutuyorum bazen. Aa, çubuk yapacağız.
Çabuk çabuk çabuk.
Aga nasıl kaydırıyoruz?
EMİRALİ çabuk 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 lazım. EMİRALİ ne yapacağım biliyor musun?
Aga.
EMİRALİ biraz ben oynayayım mı?
Aga bekle dur.
Sana öğreteyim biraz, sonra sen oyna.
Tamam da.
Allah.
Hay ben. Admin'in ya. Admin.
Şöyle eşek admin. Emre ben bir...
Aga admin saldırıyor.
Bırak. Bırak. Bırak bırak bırak. Aa, Johnny saldırıyormuş, admin değil.
Gel lan buraya.
EMİRALİ. Bir tane çalışma. Aa, arkadaşlar.
Et ye, et, et.
Et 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 et. Ye. Allah.
Ha. Anne hayır.
Videodayız. Videodayız. Biraz daha videodayız.
Aga, aga.
Allah. Aa!
Ya admin. Aa.
Şöyle eşek admin ya.
Admin değilmiş adam. Ne oldu? Banladı mı?
Anladım.
Ay, delireceğim ya.
Hayvan onun Türkçesine. Türkçe diye girdik, bok çıktı.
Aga gel normal Minecraft'a girelim.
Normal Minecraft'ına girelim.
Aga bu sefer Türk dünyasına girmeyelim. Dövüyorlar adamlar. Gürcüler gitmeseydi.
Evet, keşke gitmeseydi güzel de.
Keşke tabletim olsaydı. Dokunmatik daha iyi oynuyorum ben. Elim alıştı dokunmatiğe. Ama bak bunda da güzel. Ben vurmayla iyiyim.
EMİRALİ ben sana biraz söyleyeyim bak. Bunları biliyorsun zaten. W, A, S ve D ile gidiyorsun. Ne tarafa göreyse öyle gidiyor. Bununla zıplıyorsun bak, bununla zıplıyorsun, buna bastığında hızlanıyorsun bak, buna bastığında hızlanıyorsun.
Biliyorum onu. Hem buna basıp hem de buna basacağım.
Evet, öyle hızlanıyor.
Ben bundan daha hızlıyım. Bakın hemen geldim. Oha çıktı lan. Heh.
Bu arada sana şey diyeceğim.
Ya.
Sen artık benim öğrendiğim kadar öğrendin.
Kapan. Evet de kapanıyor bu.
Kapanmıyor, açılıyor. Kapat kapat kapat. Kapı açılıyor işte.
Heh. Mojang Studios'u. Çok oyunculuğa girelim aga.
Çok oyunculuğa gireceğiz zaten. Ben bir sunucu seçeyim, ona gidelim.
Aga Aparnix'in sunucusuna girelim.
Open.
Bedwars Server var. Ona gir aga. Bedwars oynayabiliyorum ben. Tabletle tabii ama oynayabileceğimi düşünüyorum. Ben vurma şeyi. Sen klavyesin ya. Bekle dur. Hangi oyunlara?
PvP'ye girelim mi PvP?
Aga PvP'ye. Heh.
Sağ tıkla, sağ tıkla.
Aga dur. Netherite kılıç var 3'te. 3'e gir.
Bak buradan da girebiliyoruz bak oradan. Bak buradan. Buraya da girebiliyoruz.
Ha.
Yayla mı? Yayla savaşalım ya. Yaya gir yine. Yaya gir.
Yok ben elmas bunu savaşacağım.
O sadece elmas kılıçla. Ha, sadece bunlarla mı savaşacağız? Dur. Dur ben bir şu iksirleri atacağım. İksirleri bir at.
Aga kılıç al. Kılıcı eline al.
Ay! Öldüren savaş. Savaş başladı.
Lan aga lan ekran.
EMİRALİ dur ben bir savaşayım.
Ekran.
Allah! Ah, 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 öleceğiz.
Aga ekranın.
Sağ tıkla, sağ tıkla, sağ tıkla. Ah, sağ, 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 sağ. EMİRALİ dön, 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 dön. Sağ tıkla. EMİRALİ dur ben bir savaşacağım.
Aga.
Aga dön, aga dön, aga dön, aga, aga dön. Aga dön. Aga, aga.
Aga ekran nasıl çevriliyor? Ben mouse.
Savaş. Bir savaş çıktı.
Aha aha. Öldürecektim. Adamın canı gitmiyor. 20'de kaldı. Neden?
EMİRALİ o çünkü şey kullanıyordu.
Bu ne?
Altın elma kullanıyor. Neyse EMİRALİ ben bir savaşayım kendim.
Aga hep altın elma kullanılırsa deliririm ben.
Bak EMİRALİ nasıl savaşıyorum izle. Bak. Önce bak savaşacağın kişinin yanına şöyle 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 gelirsin. O sana vurur tamam mı?
Hı hı.
Sen şöyle yapacaksın.
Ya ne yapıyorsun? Aa!
Bütün izleyicilerim like atıp abone olun.
O ne?
Bütün izleyicilerim like atıp abone olmayı unutmayın. EMİRALİ'nin kanalı da açıklama kısmında var. Ona da gidip abone olmayı unutmayın. EMİRALİ'nin kanalını açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan.
Aga bak sabit durduğunda bana ver.
Tamam.
Aga bassana.
Sen gel bakalım buraya.
Aga bak.
Aa, hayır hayır hayır.
Doğru düzgün vursana.
Şöyle vuracağım.
Aga izin verme işte yemesine falan.
Allah! Ay, EMİRALİ öleceğim.
Aga dur.
Aga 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 aga.
Aga.
Sen oğlum kit kullanıyor. Kit kullanıyor hileci.
Hile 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 hile.
Kit kullanıyor. Kit kullanıyor arkadaşlar. İtiraz edin, itiraz edin, kit kullanıyor.
Hayır, ölümsüzlük totemi 2 tane var.
Kit kullanıyor arkadaşlar, kit kullanıyor.
Aga vurulmadı, hile. Yeter lan.
Aa, gel buraya. <laughs> Aa, gel buraya.
Ah. Ya aga vurulmuyor, hile ya.
Arkadaşlar hile kullanan eşeğoğlu eşek bir adam bulduk. Aa, dur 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 şunlara bak. Bak böyle daha hızlı gidiyoruz. Bak taktiği buldum.
No.
Zıplayarak git değil.
Uf ya, keşke Brawl Stars'taki gibi şey olsa, gaz çıksa etraflardan. Gazdan ölürdü bu adam. Gazdan da ölmez. Kit kullanıyor. Ah vurduk. Kiti gitti, kiti gitti. Ya yine kit kullan. Ah, ah gidiyor.
<laughs> Hayır, hayır. Aa, iki can, iki can, iki can. Arkadaşlar öleceğim. Aa, Emirali ne yapıyor?
Ah!
<laughs> Bilgisayar kafayı yedi. Olamaz. Emirali orta.
Aga Ender Pearl.
Emirali ekranda <laughs> ne yapıyor?
Aga sen yapıyorsun. Sen de şu an mouse.
Allah! Hayır, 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 hayır.
Neyse ki ölmemezlik totemimiz var.
Kaka, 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 kaka. Öleceğim, öleceğim, öleceğim kaka. Kaka öleceğim. Kaka, kaka geliyor, kaka.
Ya yine kit kullanmaya başlamış adam.
Allah kedi kullanıyor. Hayır. Aa.
Arkadaşlar mikrofonu kapatmışız.
Kitabı falan almadım ben çantama.
Niye göndermiyorlar?
Ne?
Kitaplarını.
Neyse hadi bugün yürüyeceğiz ama getirin onları, kabuk aldı.
Getirin de tablaya.
Evet. Streçli aldım annem, yarın getir. Ben bugün alacağımı bilmiyordum.
Verip göndersene çocukları.
Ya yarın götürürüm.
Tatilde cumartesi günü gelecek. Hafta sonu akşama kadar kalsın. Arkadaşlar güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sesimiz gelmemişti ama yine bir şey olmaz. Bir şey olmaz, sesimiz gelmemişti ama bir şey olmaz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu YouTube'a yayınlamaya gidiyorum. O zaman arkadaşlar EMİRALİ de gittiğine göre o zaman videoyu bitiriyorum. O zaman arkadaşlar bay bay.